Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle Doors oynuyoruz.
Bugün sizlerle Doors oynuyoruz.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi Doors'ta böyle canavarlar geliyor. Canavarlardan kaçmamız lazım. Ama dolaplara saklanmamız lazım canavarlar için. Ben bir kere bu oyunun sonuna gitmiştim ama ölüyordum hep orada.
Evet arkadaşlar.
Bu oyunun sonunu çok çok fazla anlayamadım da siz yorumlara yazar mısınız? Şimdi iyi seyirler diliyorum.
Kanka nereye düştük biz?
Kardeşim nere- ay kanka, kanka nereye düştük?
Bilmiyorum.
Burası neresi? Otel yazıyor.
Herhalde kilidini bulacağız.
Ya kardeşim ya burası.
Bakalım buralarda mı?
Ben burada da.
Aa buldum.
Ha, orada mı?
Otun içine saklamışlar.
Oğlum hayır ya, buradaymış. Sen ne yanlış yerdeymişsin. Neyse.
Aa.
Aç şimdi, bekle. Şöyle açtık. Gel.
Aa açtım tamam.
Burası neresi kanka ya?
Kardeş kanka açın kapıyı.
Kanka gel.
Kanka bak burada neler var.
Oğlum bu ne?
Aa.
Burada raflar var. Iy, örümcek ağı hiç sevmem.
Uy.
Allah. Gel bir kardeşim.
Buralar nereye?
Kardeşim.
Kardeşim buralarda ne var?
Ben ben ilk başta bir şey okumuştum. Eğer ışıklar yanıp sönürse canavar geliyor yazıyordu. Ve dolaplara saklanın yazıyordu.
Evet.
Bence onun dediğini yapalım. Hem canavar yoktur ki burada ya. Ben öylesine gireceğim bakalım ne olacak diye.
Korkuyoruz diye yapıyorlardır.
Evet ya. Bir kere gireceğim bakalım ne olacak.
Bak kanka şeyin üstünde yazıyor sekiz falan.
Evet. Numaralar yazıyor. dokuz ve on.
dokuz.
Karşım hatta şey otuzlarda bir şeyde böyle bir tane canavar geliyor seni kovalayacak yazıyordu.
Evet.
Kardeşim ya kilit bulmamız lazım yine. Ya niye girdim ya?
Hep ben de oraya giriyorum.
Hemen. Neyse kapattım.
Aa bak gene girdim arkadaşlar. Bunun içine girince canavar bizi yapamıyor.
<coughs> Kardeşim bunlar ne ya? Kanka bunlar ne?
Neredesin?
Oğlum ya burada basma şeyleri var.
Evet gördüm ben onları.
Oğlum nerede bu?
Oğlum bu niye olmuyor?
Şimdi bak şu odadaysa. Bak kesin ilk baştaki o... Bir dakika lan. Oğlum bunun üstündeymiş ya. Neyse buldum. Gel.
Neyin üstünde?
Bak burada geldim, burada bunun üstünde yapmış ya.
Oha ya.
Bu odadaysa dedim, bu odada çıktı, gel. Ben şöyle şu anahtar uydu.
Hadi aç kardeşim.
Kardeşim hatta böyle bir tane bazenlere mor canavar böyle uçuyormuş. Ona bakarsak canımız gidiyormuş.
Bir de kardeşim şey varmış. Böyle ee, dur kardeşim ismini unuttum onun ya.
Kardeşim ya. Sen
Ah, karanlık.
burası neresi kardeşim? Kardeşim gel.
Kardeşim neredesin?
Oğlum bak yanındayım lan, gel.
Hı, tamam.
Ay!
Hayır. Aa!
Allah.
Arkadaşlar oyun gene bize hile yapıyor.
Oh ekber. Arkadaşlar ben gör görmedim ki onları.
Arkadaşlar ışık ışık sönüp yapmadı ki. Arkadaşlar oyun gene bize hile yapıyor.
Herhalde biz görmedik. Herhalde biz görmedik. Herhalde biz görmedik. Tamam. Tekrar oynayalım.
Tamam, tekrar oynayacağız arkadaşlar.
Tekrar oynayacağız. Te Bak tek.
Ha, kardeşim.
<laughs> İhlas'ı mı koydun?
Kardeşim. Kardeşim.
Buna bak.
Bura nere?
Bak.
Bura neresi?
Bura neresi?
Aa, kapı kilidi var.
Oğlum. Tam gel kardeşim ya.
Aç. Aha, kardeşim gene aynı yerdeydi.
Gene aynı yerdeymişiz kardeşim. Yine aynı yerde doğduk.
Orada şeyde de vardı.
Kardeşim gene aynı yere gelmişiz ya.
Evet ya.
Kardeşim artık yapalım bence.
Ama biz o şeyi görmemiştik kardeşim.
Allah Allah.
Kardeşim gel, orada ne yapıyorsun?
Bir şeyler oldu kardeşim ya.
Oha, dönüyor. Orada da yok. Tamam. Buralar farklı biraz.
Evet kardeşim ya. Odaları değiştirmişler.
İlk başlangıç aynı ama.
yedi sekiz tamam gel. Kardeşim numaralar aklında tut çünkü bazen iki tane kapı çıkıyor.
Evet, birisi dokuz oluyor, birisi sekiz oluyor.
Eğer diyelim biz dokuzdan çıktık gene dokuza girersek canavar çıkıyor önümüze, yazıyordu orada.
Evet.
Film. O bu.
Oh, oh.
Bak Cin Bey, eğer buradaysan bir dua okurum. Bir besmele çekelim. Ondan sonra vallahi ben böyle bir besmele görmedim değil dersin. Vallahi kaybolursun ha. Mam, kardeşim çabuk kardeşim çabuk. Odaya git çabuk çabuk.
Gir çabuk kardeşim.
Oh.
Oh şükür.
Kardeşim yeni çıktı bu ya.
Şimdi etraf kapkara kardeşim ya.
Şimdi iş bulamayız. Zaten bulamıyorduk kardeşim.
Kardeşim gene baksana, gene aynı yerde mi?
Tamam kardeşim bak.
Burada buradaydı. Yok kardeşim burada değil ya.
Kardeş, kardeşim hiçbir şey göremiyorum.
Paralar. Aha buradayım. Tam burada burada. Bu sefer kol. <gasps> Ay! Kardeşim önüme bir şey çıktı benim böyle. E, eğer pıst yaparsa onlara bak. Gidiyorlar.
Tamam.
Gel buldum anahtarı.
Neredesin?
Oh çıktım ya. Çok korkmuştum.
Işık. Ha, geliyorum.
Gel.
Oh.
Kaç numara? on üç.
Aa, arkadaşlar gördünüz mü?
İki tane kapı var. on üç bak buna girme. Hayır hayır hayır, hayır sakın. O da on üç.
Evet.
on dörde girmemiz lazım. Gel şimdi gel. Allah.
Oh oh.
Bak cin gene mi geldim? Bak şimdi okuyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ne yapmış işte?
Hayır. Gel buraya gel.
Neredesin kardeşim?
Burada.
Heh.
Ulan gel. Aa burada cam kırık. Buradan çık buraya. <gasps> Ay.
Oh.
Çok korktum.
Kapı kilitli. İki tane kapı var kardeşim.
Açıldı. Bir tane hemen bakmam lazım. Numara kardeşim bazen siliniyor on altı tamam. Bak gördün mü kardeşim silindi on altı tamam.
Yeni silindi değil mi?
Hı hı. Allah. Şuraya gidelim bir yerler var mı? Oh.
Hemen bakıyorum. Aa buldum kardeşim.
Ha ben de buraya gelmiştim.
Bura mı?
Ya on, on altı evet bırak.
Bura.
Hmm, hmm, tamam. Korkuyorum.
Gene kapkaranlık.
Allah!
Kardeşim bana da yaptı, ben son anda baktım.
Yok. Bak gir gir. Oo.
Kardeşim son anda girdim.
Ben sesini duydum. Hem ışıkların sönüp sönüp bir şey olduğuna göre.
Ben görmedim. Gene aynı yer.
yirmi. yirmi tamam mı? Dümdüz, dümdüz, dümdüz. yirmi bir. Kardeşim. Allah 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 Allah.
Ah!
Kardeşim bakma ona. Hem yaklaşmasın yaklaşmasın. Allah. Burası ne lan? Kardeşim başım ne?
Kardeşim.
Kardeşim burası neresi?
Neredesin?
Dümdüz git kar. Aha açıldı. Ah. Pis yaptı. Bir şey yaptı. Ay.
Geliyorum kardeşim.
Gel. Gel gel.
Hadi gel bana, gel bana, gel.
Kardeşim kapı, kapı kilitli mi?
Kardeşim kapı kırılmış. Kesin o canavar yaptı bak.
Evet. Abo evet, kaçarken şey yapıyordu ya, bizi korkutuyordu, o zaman şey yapmıştır.
Evet. Biliyorum.
Bak kardeşim.
O bunun adı neymiş? Neon. Hop.
Geçtik. yirmi beş.
Hop.
Ah saklan.
Kardeşim buraya. O da.
Kardeşim çabuk saklan.
Kardeşim.
Oh. Tamam.
Çıktım gel.
Neredesin? Kapı nasıl açıldı?
Kardeşim geçiyor yani.
Kapıyı açıyor mu?
Bekle yirmi. Bekle kaç bu?
yirmi altı bu.
Tamam yirmi yedi gel.
Ben de. Oh, gene karanlık ya.
Sağ tarafa git bence. Yok sağ tarafa değil.
Kardeşim Allah'tan dedin, yoksa ölecekmişim.
Dedim ya ben sana oğlum. Oğlum kardeşim iki tarafı da karanlık.
Kardeşim bulamıyorum.
Buradaki ışıkları şey yapmışlar.
Kardeşim kapı yok.
Ya gel ya. Buradayım.
Hani?
Gelsene. Buradayım. Ya gel.
Heh.
Ya buradan sağa dön.
Burada kapkaranlık, aydınlık.
Ben açtım bu kapıyı. O kardeşim tabloları mı yerleştireceğiz? Hemen yerleştirelim.
Hemen.
Ben şöyle bunu koyuyorum. Bunu yapıyorum.
Al kardeşim bunu.
Ondan sonra bunu da böyle buna koyuyorum. Ondan sonra onu buna. Bunu da buna.
Bunu alıyorum.
Neresi ne olacak şimdi?
Bunu da buraya koyuyorum. O açıldı.
Ana. Saklan.
Çabuk kardeşim.
Saklandım ben, yatağın altına girdim. Oh çıktım.
Çıktı.
Kardeşim buradaki odaya gel. Buradayım buradayım. Şuralara bakalım, bir şeyler var mı?
Aa, burada ne var?
Şuraya bakayım.
Aa, anahtar.
Aa kardeşim çakmak buldum. Akşamlarda bu çakmağı yakıp bak şimdi.
Çakmak.
Karanlıklarda böyle dümdüz gel. Ha burada burada. Karanlıklarda bunu yakıp şey yapabiliriz. Önümüzü. Lan. Kardeşim galiba burada gelecek. Çabuk ol.
Evet.
Neyse kardeşim ya gelmiyor.
Aa!
Olamaz kardeşim.
Dedikleri canavar.
Elimde bir şemsiye. Orada bu canavar vardı. Bir de başka canavar vardı. Lan ben nereye gittim?
Gittim ben. Kardeşim neredesin? Olamaz. Kardeşim burada eller çıkıyor. Oh.
Oh kaçtık kardeşim. Oh.
Kardeşim kapı kapandı. Bir şey oldu oraya. Ay çıktı.
Oh. Oh çok yorum.
Oh çok korktum ya.
Ben çok korktum. Canavar beni alacak diye.
Şuraya bakayım başka bir şey çıkacak mı? Aa kardeşim maymuncuk çıktı.
Kardeşim bir tane daha çakmak varsa alayım ben.
Yokmuş kardeşim ya gel.
Neyse olduğunu da alırız ya.
Maymuncuk çıktı Allah'tan kardeşim. Gel şu camdan geçelim. Maymuncukla kilitli kapıları açabiliyoruz kardeşim.
Evet. Çabuk saklan.
Saklan. Geliyor mu? Geliyor. Hemen. Kardeşim çok iyi ilerliyoruz.
Evet.
Şu an çok iyiyiz. kırk iki. Kardeşim ellide bir tane kapı aç, bir tane yer vardı.
Evet kardeşim.
kırk dört. Buraya da bakalım ya.
Bora kilitli.
Hop. kırk dört, kırk beş gel. Kardeşim mum var. Bunda hayır hayır mum yakılmıyor.
Ben alayım.
Sadece çakmakla yakılıyor.
Ha, şeyle yakalıyor çakmakla.
Hem çakmağımızın ateşi bitmiyor, sadece mum bitiyor. Lan mum düştü kardeşim.
Hmm.
Aldım.
Çabuk.
Oh tamam.
Saklan.
Gelmiyor gelmiyor.
Geliyor. Işık yanıp söndü kardeşim.
Kardeşim gelmiyor hadi. Çabuk çık. Bekle kardeşim yaktım. Heh, gel gel. Buradan buraya. Arkadaşım ellinci odaya gireceğiz. ellinci odadayız şu an.
Evet.
Burası niye karanlık? Ha, karanlık değilmiş. Ha, karanlık kardeşim, ışıklar yanıyor ama heh, tamam. Bir bakalım bunlar ne?
Saatimiz nerede bizim?
Kardeşim saat burada var. Bir dakika.
Saati kur.
Ana.
Bizim saatimiz.
Bu ne?
Kardeşim. Şey, bir tane canavar var, ben okumuştum.
Evet.
Bir tane canavar var. O sese duyarlı.
Evet.
Kardeşim.
Kardeşim.
Kardeşim o canavar sese duyarlı ya.
Oh.
Ben o o saati alıp onu oyalayabilirim.
Evet kardeşim.
Kardeşim, kardeşim hep eğilerek gitmemiz lazım. Eğil, çabuk eğil.
Evet.
Eğil şimdi, gel buraya.
Gel buraya. Böyle. Ona bakmamamız mı lazım?
Kardeşim kitapları bulmamız lazım. Kitaplar gel.
Kardeşim maymuncuk var bizde.
Evet kardeşim, orada kilitli kapıyı açabilir miyiz?
Gidip bakalım hemen.
Gel kitapları bulalım. Burada bir şey parlıyordu. Aha burada. Aldım bir tanesini, iki.
Kardeşim ilk maymuncukla deneyelim.
Kare iki. Kare iki. Tamam. Ay kare diyorum. Üçgen iki. Başka bir yerde var mı kardeşim? Kardeşim böyle parlama sesi geldiğinde oraya doğru git. Burada da var.
Ah, kardeşim.
Buraya gel, buraya gel. Gel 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 gel. Abo.
Son anda.
Oo kardeşim çok korkuyorum. Bu canavardan kaçmamız lazım. Tipsiz ağzı var sadece. Kaç kaç. Eğil eğil eğil, buraya gel. Hayır.
Aa, ben ölmedim. Kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim. Adamlar seni öldürmedi, çabuk. Sadece benim kazanmam lazım. Kardeşim dolaba girdiğimizde ses çıktı. Şöyle yaparsak iki. Bu da var. Kardeşim beni izleyebiliyorsun, bana yardım et.
Evet kardeşim.
Eğer bir yerde varsa söyle. Çok korkuyorum.
Dene bir kilitli kapıyı açmayı maymun.
Kardeşim bir dakika, maymuncukla açabilir miyim bunu? Ya maymuncukla açılmıyor ki ya. Beş tane bulmam lazım.
Oo.
Burada da var. Dört oldu kardeşim.
Evet.
Lütfen kardeşimi öldürmeyin. <gasps> Allah. Hayır.
Olamaz. Hmm, Kardeşim çok korkuyorum. Aa, kardeşim çok korkuyorum.
Kardeşim, kardeşim burada kaldı.
Hayır yapmayın. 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 Çok korkuyorum.